Memnun olmadığım bir kısmı nedir? E, aileme artık eskisi kadar vakit ayıramıyorum maalesef. Burdur'da işlerimiz bozuldu biraz.
Hı hı.
Bir değişiklik aradı babam. Oradaki e, yatırımlarını elden çıkardı. Dedi ki memleketimize geri dönelim. Stresli, hakikaten stresli. Böyle olacağını hiç tahmin etmiyordum ama belki şöyle söyleyeyim, seçim sonuçları açıklandığı iki saatlik, üç saatlik dilimde belki dört beş yaş çökmüşümdür. <laughs> İnanın ben e, siyasetle alakalı üç gün sonrası için program yapmıyorum. Valla e, vaktiniz olursa e, bir gün telefon açarsınız geleceğiz diye, eşimin olduğu yerde yenir. Eşim çok güzel yapar. <laughs>
Sayın Başkan, mikrofona hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu programda siyasetçileri siyasi kimliklerinin yanında diğer kimlikleriyle de ele alıyoruz. Ama tabii ki siyasette konuşacağız. Turan Canbay ne zaman başladı siyasete?
Çocukluğumuzdan beri siyasetin içerisindeyiz ama aktif olarak değil tabii. Yani e, siyasi partinin içerisinde üye olarak devam etmedik. E, Benim ilk üyeliğim Musa Başkan döneminde, iki bin dokuz yılında, iki bin sekiz yılında Cumhuriyet Halk Partisi üyesi olarak, meclis üyesi olarak aktif olarak başladım.
Hı hı.
Bir dönem Musa Bey'le beraber çalıştım. Bir dönem Volkan Bey'le beraber çalıştım. Üçüncü dönemde de nasip oldu, başkanlık yapmaya çalışıyoruz.
Siyasete girdiğiniz zaman, partiye üye olduğunuz zaman kafanızda belediye başkanlığı ve vesaire var mıydı?
Yok yok, hiç öyle bir şey yoktu.
Süreç mi sizi oraya getirdi?
Süreç ve çevremizden insanların <clears throat> biraz da baskısı.
Hı hı.
Yani siyaseti ya da siyasetçiyi niye istersiniz? Yeni bir yüz niye istersiniz? Bir şeylerin iyi gitmediğini düşündüğünüz zaman daha iyi yapabileceğini düşündüğünüz insanların bu işin içerisinde olmasını istersiniz. Çevremizdeki insanlar bizi bu yolda teşvik ettiler. Biz de kıramadık. Girelim dedik.
Pişman mısınız verdiğiniz karardan, yoksa <laughs> iyi ki bu kararı vermişim diyor musunuz?
Şimdi hizm Şimdi e, ben siyaset olarak bakmıyorum belediyeciliğe.
Siyasete girmekten bahsediyorum.
Belediyecilik bir hizmet işi.
Hı hı.
Hizmet yaptığım sürece memnunum. Yapabiliyorsam, insanlara bir şey verebiliyorsam, taş üstüne taş koyabiliyorsam memnunum. Memnun olmadığım bir kısmı nedir? Aileme artık eskisi kadar vakit ayıramıyorum maalesef.
Eşiniz bu durumdan memnun mu? Yani siyaset yapmanızdan, belediye başkanlığınızdan.
Valla aslında bunu eşime sormanız <laughs> lazım ama
<laughs> Siz de mutlaka bir tepkisini ölçüyorsunuzdur.
<laughs> pek memnun değil.
Ne kadar süre görüşebiliyorsunuz? Ne kadar azaldı ya da görüşme süreniz eskiye oranla?
Pandemi sürecinin artıları var.
<laughs> Pandemide daha fazla evde.
<laughs> Tabii ki pandemi sürecinde ailemize daha fazla vakit ayırıyoruz ama vakit ayırıyoruz derken evin içerisinde artık vakit ayırabiliyorsunuz. Yani çoluğunuzu çocuğunuzu alıp da bir yere gidemiyorsunuz, tatile gidemiyorsunuz, gezemiyorsunuz.
Hı hı. Eşiniz ne iş yapıyor?
Eşim öğretmen.
Kaç çocuğunuz var?
İki tane çocuğum var.
Hı hı.
Bir kız, bir erkek.
Çocuklar anneci mi babacı mı?
Vallahi onlar tam politikacı. İşlerine hangisi geliyorsa, <laughs> tabii işlerine hangisi geliyorsa.
<laughs> Parayı kim veriyorsa. <laughs> Çocukların e, nasıl bir babasınız sizce? Yani çok alakadar olur musunuz yoksa böyle tipik Türk erkeği babası vardır. Hem sevecendir ama hem de biraz serttir. Nasıl bir babasınız sizce?
Şimdi ikisi de değilim.
Hı hı.
Yani ne çok sertim ne de çok alakalıyım. Eşimin eğitimci olmasından dolayı çocukların yükü eşimin üzerinde aslında. Yani eşim aslında şöyle söyleyeyim, çocuklar okula başladığından beri özellikle bütün her şeyle eşim daha çok ilgileniyor.
Hı hı.
Ben çok nadir ilgileniyorum. Ama bu seçimler sonrası artık onu da yapamıyorum.
Hı hı.
O benim için de aslında zor. Çocukların bir baba özlemi vardır. İlk dönem o baba özlemini çok yaşadılar. Yani çünkü çocuklarımı hakikaten göremedim.
Hı hı.
dört beş ay ben eve gittiğimde çocuklarım, e tabii ki yani ben eve gittiğimde çocuklarım uyuyordu.
İlk başkan olduğunuz dönemden bahsediyoruz.
E, uyandıramıyorsunuz, kıyamıyorsunuz. Ben sabah kalkmadan onlar kalkıp okula gidiyordu. E, yani aynı evin içerisinde yaşadık ama birbirimizi belki haftalarca görmedik.
Ailecek beraber yapmayı sevdiğiniz, en çok sevdiğiniz şey ne?
Ama biz hafta sonları <clears throat> gezmeyi çok seviyorduk.
Hı hı.
Yani eşimin özellikle bir aşkı var. Bolu, Abant, Gölcük.
Öyle mi?
Yılda iki sefer, üç sefer biz oraya giderdik gezmeye. Hem kış döneminde hem yaz döneminde. İki senedir hiç gitmedim.
E, tatile gidiyorsunuz herhalde. Gerçi pandemi döneminde belki zordur ama.
Adına tatil derseniz tabii üç günlük bir tatil yaptık.
<laughs> En son telefonu ne zaman kapattınız?
<laughs> Ben telefonumu hiç kapatmıyorum. Yani bu sadece belediye başkanı olduğum dönemde değil, daha önceki dönemde de telefonumu hiçbir zaman kapatmam. Gece gündüz açıktır benim, yirmi dört saat.
Hı hı. Bu sıkıntı yaratmıyor mu? Çünkü vatandaşın mutlaka gecenin bir vakti ta- talebi olabilir vesaire olabilir.
Şimdi bakın, talep derken şu, gecenin birinde ikisinde bir insan sizi arıyorsa ihtiyacı olduğu için arıyordur.
Hı hı.
Sadece nasılsın demek için aramıyordur.
Bugüne kadar e, sizi en çok şaşırtan talep neydi vatandaşta ya da en çok zorlayan, üzen talep neydi? Oldu mu böyle talepler garip, ilginç?
Ya aslında garip değil. Şimdi belediyeciliğin bir işleyişi vardır. Belediyecilerin, yani belediye içerisindeki insanların yapılan işlerde muhakkak ki bilgisi vardır, yapması gereken şeyler vardır.
Üzülmedim ama e, aslında insanlarımızın bunu bilmemesine üzülürüm. Kanalizasyonu tıkanıp da belediye başkanı aranmaz.
Hı hı.
Ama maalesef bizde öyle bir durum söz konusu oldu. Kanalizasyon tıkanmış. Evet, bizim işimiz, biz yapmak zorundayız. Ha, belki diğer arkadaşların numarasını bilmediği için bize daha çabuk ulaştığı için bizi aradılar. E tabii ki onlar aradığı zaman taleplerini de geri çeviremezsiniz. Yapmak zorundasınız. Biz de gerekli birimlere direktifimizi verdiğimiz zaman kısa sürede çözüme ulaşıyoruz.
Tabii ufak bir belde olduğu için belediye başkanı ile iletişim de birebir oluyor büyük ihtimalle.
E tabii ki yani şimdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi değil burası. Yani burası yedi sekiz bin nüfuslu bir yer. İnsanlar şunu ister.
Hı hı.
Ben belediye başkanını aradığım zaman ulaşmak isterim der.
Hı hı.
Bizde öyle bir sıkıntı yok. Ulaşamıyorlarsa ya şarjımız bitmiştir ya da bulunduğumuz ortamda telefon çekmiyordur.
Belediye başkanlığından önce ne iş yapıyordunuz?
Özel bir şirkette çalıştım ben Akkim'de.
Hı hı.
bin dokuz yüz doksan yedi senesinde Akkim'de işe başladım. İşte iki bin on dokuzda seçimi kazandıktan sonra istifa ettim.
Kimya sektöründeydiniz yani.
Tabii kimya sektöründeydim.
Ee, çalışma hayatını özlüyor musunuz?
Çok.
O eski me- me-
Ben inanın şöyle söyleyeyim, ben vardiyalı çalışan bir insandım.
Hı hı.
Bir an önce emekli olayım da kurtulayım diye hep dua ediyordum. İnanın vardiyalı çalışmayı bile özledim.
Peki e, hiç siyasete girmeseydiniz o mesleğe devam eder yoksa başka bir meslek düşünür müydünüz?
Devam ederdim.
Hı hı. Biraz da çocukluğunuzdan bahsedelim. Nerede doğdunuz?
Ben Burdur'da doğdum.
Burada doğdunuz. Babanız ne iş yapardı?
Babam esnaftı.
Hı hı.
Yani babam esnaflığından dolayı ya da
Zanaatı neydi?
mobilyacı, mobilya sektöründeydi babam. Hem imalat hem satış işi yapıyordu. Burdur'a yerleşmiş. Biz de Burdur'da doğmuş, büyümüşüz. yirmi üç yirmi dört sene ben Burdur'da kaldım. Yani çocukluğum ve gençliğim benim Burdur'da geçti ve Burdur'un benim için yeri çok çok farklıdır.
Hı hı.
Fırsat buldukça giderim. Ve belediye başkanı olduktan sonra ilk yaptığımız icraatlardan bir tanesi Burdur'la kardeş belediye olmak oldu. <laughs>
Aile, aile hala orada mı? Anne baba?
Yok. E, ailem tamamı buraya geldi. Kardeşlerim, e, annem, babam hepsi İzmit'e yerleştiler.
Hı hı.
Ama tabii ki orada hala amcam, e, teyzem, e, tüm çevrem orada.
Hı hı. Ee, Gidiyor musunuz sık sık Burdur'a?
Sık sık gidemiyorum. Yani sık sık gidemiyorum derken şu son iki sene içerisinde üç sefer gittim.
Hı hı.
İkisi belediye ile alakalı işlerimi halledebilmek için gittim. Bir tanesi de arkadaşlarımı, çevremi özlediğim için kafa dinlemeye gittim.
Babanız mobilyacıymış. Sizde de var mı? Öğrendiniz mi? Yani çı- çıraklık yaptınız mı babanızın yanında?
Var. Var. Ben okulunu da okudum.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Ne mezunusunuz?
Endüstri Meslek Lisesi mezunuyum.
Hı hı.
Bölümü özellikle seçtik. Ağaç işleri, baba mesleği diye. Ama baba mesleğini hiç yapmadım.
O zaman planlar şuydu herhalde. Baba mesleğini devam ettirmekti gençken.
Evet, evet.
Sonra Yalova nasıl oldu? Subaşı nasıl oldu?
Aslında biraz karışık.
Paylaşabileceğiniz kadarı.
<laughs> Karışık. Ya paylaşabileceğim, ben e, içinden geldiği gibi konuşan bir insanım.
Hı hı.
Ben bir şeyi saklamam. Bizim şöyle Burdur'da işlerimiz bozuldu biraz.
Hı hı.
Bir değişiklik aradı babam. Oradaki yatırımlarını elden çıkardı. Dedi ki memleketimize geri dönelim. Kocaeli'ne geri döndük. Belli bir süre orada da ticaretle uğraştım.
Hı hı.
Babamla beraber. Daha sonra işlerin hepsini tasfiye ettik. Babama devrettim.
Hı hı.
Ben de burada Akkim'e geldim. Başvuruda bulunduk. İşe başladık. İşte doksan yedi yılından beri Yalova'dayım.
Eşinizle ne zaman tanıştınız?
Eşimle depremden önce doksan dokuz yılında tanıştım.
Yani önce iş sonra eş olmuş.
Yani öyle de diyebiliriz. <laughs> Öyle de diyebiliriz, evet.
Peki e, beraber ne yapmayı çok seversiniz eşinizle? Yani çocuklardan ayrı olarak film mi izlersiniz, müzik mi dinlersiniz, gezer misiniz, kahvaltıya mı gidersiniz?
Valla fırsat buldukça gezmeye çalışıyoruz. Eşim gezmeyi, yürümeyi çok seven bir insan.
Hı hı.
Yani gençliğinde de öyleymiş zaten. İzcilik yapmış bir insan. Ben ona ayak uyduramıyorum tabii ki. Ben gezmeyi, yürümeyi çok seven bir insan değilim.
Hı hı.
Oturmayı tercih edenlerdenim. O konuda biraz hep tartışırız eşimle. Gezmiyoruz, dolaşmıyoruz diye ama fırsat buldukça dolaşıyoruz.
Siyaset zor ve stresli bir iş aynı zamanda. E, eve yansıtır mısınız bunu? Yani eve iş getirir misiniz yani?
İster istemez. İster istemez. Yani mecbur götürüyorsunuz.
<laughs> Eşiniz herhalde bundan şikayetçi diye tahmin ediyorum.
Yok.
Alıştı mı artık?
Allah var, e, şikayet etmiyor.
Belediye başkan adayı olmayı düşündüğünüzde eşinize danıştınız mı? Böyle bir şey yapayım mı? Böyle bir şey istiyorum.
Danıştım. E, kararı bana bıraktı. Yani eşim de aslında siyasetten gelen bir aileye mensup. Amcası milletvekilliği yapmış. Rahmet, rahmetli kayınpederim e, il başkanlığı yapmış.
Alışkın o zaman.
İşte milletvekili adayı olmuş. E, aday olduğu süreçte felç geçirdiğinden dolayı adaylıktan çekilmiş.
Hangi partiden?
E, Doğru Yol Partisi'nden.
Hı hı. O zaman sa- sağcı e, gelin, solcu damat olmuş.
Yok artık hepsi <laughs> hepsi solcu olmuş.
<laughs> Hepsi C H P'li olmuş artık.
<laughs>
Peki e, siyasette yaşadığınız en büyük hayal kırıklığı neydi şu ana kadar? Var mı öyle bir hayal kırıklığı?
Yok.
En sevindiğiniz an neydi?
Seçimi kazandığım an en sevindiğim andı. Yani ben stresli, hakikaten stresli. Böyle olacağını hiç tahmin etmiyordum ama belki şöyle söyleyeyim, seçim sonuçları açıklandığı iki saatlik, üç saatlik dilimde belki dört beş yaş çökmüşümdür. Hakikaten stresliymiş. Yani ben bu işin hakikaten böyle olduğunu bilseydim belki de girmezdim.
Hı hı. Bu kadar stresli olacağını beklemiyordunuz.
Elbette ki çok stresli. Ha, belediyecilik daha da stresli. Paranız varsa çok rahatsınız ama paranız yoksa çok stres içerisindesiniz.
Hı hı.
Bir yandan da vatandaşın ödediği vergileri e, onlara göre.
Doğru kullanmak zorundasınız. Parayı doğru kullanmak zorundasınız. İnsanlara hizmet etmek zorundasınız. İnsanların, e, devletin size göndermiş olduğu parayı aslında gönderen gene sizin hizmet ettiğiniz insanlar.
Hı hı.
Yani sizin paranızı ben yönetiyorum. Türkçesi bu.
Hı hı.
Doğru yönetmek zorundasınız.
Futbolu sever misiniz?
Çok.
Oynar mısınız?
altı senedir topa ayağım değmedi. <laughs>
Yani siyaset sizden futbolu da mı aldı?
Ya biraz da öyle olabilir. Yani
Tuttuğunuz takım
Beşiktaşlıyım Allah'a şükür.
şu anda ilk, e, öyle mi?
Koyu bir Beşiktaş taraftarıyım.
Şu an ilk on biri say desek o zaman sayarsınız.
Sayarım. Ee, önceki yılları da sayarım. <laughs> Yani benim e, futbol tutkum çok farklı. Ben çocukluğumdan beri futbolun içerisindeyim.
Maçları falan o zaman izliyorsunuz.
E, maçları iki senedir izlemiyorum. E, futboldan zevk alırım. Seyretmekten zevk alırım. Oynamaktan zevk alırım. Profesyonel olarak da yaptım ben bu işi.
Öyle mi?
Tabii.
Nerede oynadınız?
Diyorum ya, gençliğimiz Burdur'da geçti. Burdur'da oynadım.
Bu Burdurspor'da hangi mevkiydi?
Sağ açık.
Sağ açık.
Santrfor. Yaş ilerledikçe geriye doğru böyle daha <laughs> az koşacağınız yerlerde oynadık.
Li- Lisanslı futbolcuydunuz yani.
E tabii ki. İstanbul'da e, bir dönem Kadırga'da oynadım. E, Karagümrük'te idmanlara çıktım.
Hı hı.
Biraz oynadım. Eskişehirspor'da oynadım.
Eskişehirspor'da.
Evet.
Altyapısında mı yoksa?
Yok. Altyapı değil. Eskişehirspor'un daha böyle şaşalı dönemlerinde e, gittik. Biraz oynadık.
Hı hı.
Tabii ne bileyim yani ya bende vardı bir hata ya karşımda vardı. Ben biraz maymun iştahlılık yaptım. Öyle çok fazla bir yerde bağlı kalmadım.
Hı.
Sonra tekrar Burdur'a döndüm. Burdur'da devam ettim.
Kaç yaşında oluyor bu siz kaç yaşındayken?
on yedi on sekiz yaşları.
Futbolcu olma hayaliniz var mıydı o dönem?
Yoktu. Ben ben hiçbir zaman futbolcu olayım diye e, uğraşmadım.
Belki de o yüzden oldu. <laughs> Bu sene beşin durumundan mutlusunuz.
Mutlu muyum? Yok, çok da değilim ya.
<laughs> Niye?
<laughs> Valla şeyden, e, futboldan biraz soğuktum şundan dolayı. E, devletin paralarını çarçur ediyorlar. Ben ona kızıyorum.
Hmm.
Harcadıkları kendi paraları değil.
Evet.
O yüzden kızıyorum.
Film izlemeyi sever misiniz?
Severim.
Unutamadığınız, aklınızdan çıkmayan bir film var mı?
Eşkıya.
Eşkıya, Şener Şen'in Uğur Yücel'in oynadığı film.
Kesinlikle.
Niye? O neden o film?
Birincisi yerli bir film.
Hı hı.
Bana göre de bugüne kadar yapılmış en güzel yerli film.
Hı hı.
Ve bundan sonra bunun iyisini de yapacaklarını zannetmiyorum. Her izleyen kendisinden bir şey bulabilir o filmde.
Hı hı. İnternetle aranız nasıl? İyi bir kullanıcı mısınızdır? Yani örneğin mesela sosyal medyadan gelen yorumları okur musunuz?
Okurum, cevaplamam.
<laughs> Kızar mısınız? Orada çünkü vatandaşın hem olumlu tepkileri de olur, bazen eleştirileri de olur.
Eleştiriye kızmam.
Hı hı.
Ben baştan beri onu söylüyorum. Evet, eleştiri insanların yanlış yapmasının önüne geçer. Haklı bir eleştiri, doğru bir eleştiri. Hakaret ederlerse işte o zaman şeklim değişir.
Hı hı.
Ben eleştiriye hiçbir zaman kızmadım.
Başkanlık döneminde sizi üzen bir eleştiri oldu mu? Ya bu da söylenmez artık denen bir durum oldu mu? Hatırlıyor musunuz?
Eleştiri değil, yalan haber diyelim biz ona.
Hı.
Eleştirilere dediğim gibi yani ben eleştiriye kızmam. İyi de eleştirebilir, kötü de eleştirebilir. Herkes sizi aynı oranda sevmek zorunda değil. Ama herkes size aynı oranda saygı duymak zorunda.
Hı hı.
Hakaret ediyorsanız ben onu eleştiri olarak kabul etmiyorum. Yalan haber yapıyorsanız ben onu eleştiri olarak kabul etmiyorum. Yanlış bile yapmış olsam eleştirinizi düzgün yaparsanız kabullenirim. Ama yanlış yapmadığım bir şey yapmış gibi gösterirseniz o eleştiri değildir. O farklı noktalara gider.
Siyasette bir hedefiniz var mı? Bir yol haritanız var mı? Yani belediye başkanlığından sonra, Subaşı Belediye Başkanlığından sonra işte şunu da yapmak istiyorum, yapabilirim diyebileceğiniz bir konum var mı?
Yok, öyle hiç düşünmedim.
Siyaseti bırakma gibi bir durumunuz var mı? Şu yaşta bırakırım. Şu yaşa kadar yaparım.
İnanın ben e, siyasetle alakalı üç gün sonrası için program yapmıyorum.
Hı hı.
Ama şunu söylüyorum. Ben bu beş senelik dönemime başarılı olduğuma kendim inanayım. İlk önce kendimin inanması lazım.
Hı hı.
Ben bir beş seneki sonraki seçimde aday olurum.
Hı hı.
Adaylığımı açıklarım. Ha, tabii parti bizi uygun görür görmez orasını bilemeyiz.
Hı hı.
Aday gösteriliriz gösterilmeyiz orasını bilemeyiz. Ama başarısızsam dediğim gibi insanların karşısına çıkacak yüzüm olmaz. E, siyasetten çekilirim. Çünkü başarısız bir insanın siyasetin içerisinde yeri yok.
Subaşı sizin için ne anlam ifade ediyor?
Subaşı aslında benim için çok şey ifade ediyor. E, Subaşı'na ben deprem mağduru olarak gidip yerleşmedim.
Hı hı.
Subaşı'nı gezdim, gördüm, beğendim. Doğasını beğendim. İnsanlarını beğendim. E, Sizin seçim bölgenizde Çiftlikköy'de oturuyordum ben. <laughs> Çiftlikköy'deki evimi satıp ben Subaşı'ndan yer aldım. O zaman insanlar bana dediler ki
Çiftlikköy'ün nesini beğenmediniz?
Çiftlikköy'ün nesini beğenmedim değil. Çiftlikköy güzel bir yer. E, Deprem sonrası eşimin deprem korkusuyla alakalı biraz da Subaşı'na gitmemiz.
Hı hı.
Ama giderken farklı bir yerden de ev alabilirdik ama gezdik, beğendik. Aile olarak gezdik.
Hı hı.
Ortam güzel, yani doğası çok güzel. Denizi ve ormanı aynı anda yaşayabiliyorsunuz. Bir tarafınız deniz, bir tarafınız orman.
Sessiz, sakin.
Ben sakinliği seven bir insanım zaten. Ben fazla böyle gürültülü patırtılı yerleri pek sevmiyorum.
Çiftlikköy'den taşınmasaydınız kader sizi Çiftlikköy Belediye Başkanı adaylığına götürür müydü?
Mümkünatı yok. Siyasete hiç girmezdim.
<laughs> Herhalde Subaşı'nı bu kadar çok seviyorsanız uzun yıllar Subaşı'nda yaşamayı düşünüyorsunuz diye tahmin ediyorum.
<laughs> Kısmet. Rabbim bize ne kadar ömür biçti onu da bilmiyoruz. Yaşayabildiğimiz kadar yaşayacağız.
E tabii. Peki e, Subaşı dışında e, Yalova'da sevdiğiniz, yapmayı hoşlandığınız, gitmeyi sevdiğiniz yerler nereleri?
Ee, benim bir köyde bir yazlığım var.
Aha.
Sakin.
Hangi köy?
Ee, Kabaklı. Çok sakin bir yer. Ee, biz doksan dokuz depreminden sonra Akkim çalışanları olarak bir kooperatif kurup orada yer yaptırdık.
Hı hı.
Ben orayı da çok seviyorum. Sessiz, sakin, gürültüden uzak.
Ara sıra gider misiniz oraya?
E, tabii yazları orada kalıyorum.
Ha, yazları hep orada kalıyorsunuz.
Evet, yazları orada kalıyorum.
Bahçesi falan mı var?
Tabii ki.
Uğraşır mısınız bahçeyle, bu tarz işlerle?
Uğraşıyorum.
Evdeki mobilyacılık da var. Evde tamiratlar vesaire yapar mısın?
Yapmam.
Yapma.
<laughs> Yapmam.
<laughs> Elinizden gelmez mi yoksa uğraşmaz mısınız?
Uğraşmam.
Ha, se- sevmezsiniz yani uğraşmayı.
Ya şimdi mobilyacılık çok farklı bir sektör.
Hı hı.
Mobilyacılığı düzgün yapabilmeniz için ekipmana sahip olmanız lazım. <laughs> Yani evde öyle bir ekipmanım yok. Ufak tefek tamiratlar yaparım elimden geldiğince.
Hı hı.
Ama tabii büyük şeyleri yapma şansımız yok.
En sevdiğiniz yemek?
Vallahi ben et ürünlerinin her türlü severim.
Eşinizin yaptığı ve sizin en sevdiğiniz yemek hangisi?
Eşim çok güzel Çerkez tavuğu yapar.
Çerkezlik de var tabii.
E, tabii ki Çerkez tavuğu yapar. Onu e, her gün yesem bıkmam.
<laughs>
E, bir de bizim e, haluj dediğimiz bir e, yemeğimiz var.
Ha, geleneksel bir Çerkez yemeği.
Onu kesinlikle. Sebzeyle aram hemen hemen hiç yoktur. Sebzeyi o yüzden pek benim önüme getirmezler.
Hı hı.
Ama et ürünlerini de ayırt etmem.
Haluç nerede yenir Yalova'da? Tavsiye edeceğiniz bir mekan var mı?
Valla e, vaktiniz olursa e, bir gün telefon açarsınız geleceğiz diye. Eşimin olduğu yerde yenir. Eşim çok güzel yapar.
E, <laughs> Eşiniz de Çer- eşi...
<laughs> Fevziye Köyü'nde ve Çavuşköy'de e, bu işi yapan arkadaşlar da var. Orada da e, yemenizi tavsiye ederim.
Hı hı. Eşiniz Çerkezlik var mı eşinizde?
Evet, eşim Çerkez, ben Apazım.
O da Çerkez. Aha. Şunu sorayım bir de. E, müzikle aranız nasıl? Dinler misiniz böyle arada kendi kendinize kaldığınızda araba sürerken söyler misiniz?
Yok.
Sevdiğiniz bir sanatçı var mı?
Şöyle söyleyeyim, Cengiz Kurtoğlu hastasıyım.
Hı hı.
Ee, her gün dinleyebilirim. Ee, bizim gençlik dönemimizdeki sanat dediğimiz olay şu anda olmadığı için yeni sanatçıları dinlemiyorum.
Çocukların dinlediği müziği falan onları tanıyor musunuz?
Ee, tanımıyorum. <laughs> Tanımıyorum derken şöyle, oğlum genelde yabancı müzik tercih ediyor.
Hı hı.
Ee, kızım da yabancı müzik tercih ediyor ama son zamanlarda oğlumun herhalde yaş itibariyle böyle bir geçiş dönemi, bizim seksenlerde dinlediğimiz parçaları dinliyor artık. Müslüm Gürses, Orhan Gencebay, Cengiz Kurtoğlu dinlemeye başlamış.
Öyle mi? Ha.
Ara sıra duyuyorum.
Cengiz Kurtoğlu'nun hangi şarkı favoriniz?
Hepsi.
Unutulan, unutulan mı?
Hepsi.
Siyasette örnek aldığınız birisi var mı?
Siyasette ben e, rahmetli Ecevit, rahmetli Alparslan Türkeş, Necmettin Erbakan, O dönemin siyasetçilerini özlüyorum.
doksanları, seksenleri.
Kesinlikle.
Gençliğinizde siyasete ilginiz var mıydı? Yani böyle bir ilgilenir miydiniz? Gazete o.
Yok, çok fazla değil. Diyorum ya ben e, Akkim'de işe başladıktan sonra siyasetle pek ilgilenmedim.
Hı hı. Nasıl bir subaşı hayal ediyorsunuz?
İlk önce belediyenin böyle <laughs> kasasının dolu bir su başını hayal ediyorum. Yani ufak dokunuşlarla daha şirin bir hale gelebilecek bir yer. Biz onları şu anda yapıyoruz ama nasıl bir subaşı hayal ediyorsunuzdaki kısımda ben su başında bir lisenin olmasını hayal ediyorum.
Hı hı.
Üniversitenin bir kolunun olmasını hayal ediyorum. Bunları niye hayal ediyorum? Bizim çocuklarımız okumak için otuz kilometre gitmemeli. Siz bu imkanı devlet olarak bunlara sağlamalısınız. Bizim çocuklarımız maalesef buradan, ben kendi çocuğumdan örnek vereyim.
Hı hı.
İki sene boyunca çocuğum servise biniyor. yirmi sekiz kilometre okula okumaya gidiyor. yirmi sekiz kilometrede geri gelişi elli altı kilometre. Normal çocukların uyuduğu saatlerde benim çocuğum uyanıp servise binip okula her gün.
Her gün.
İşte biz su başında bir liseye sahip olabilirsek ya da yakınımızda liselere sahip olabilirsek en azından bunların önüne geçmiş olabiliriz. Maalesef yok.
Hı hı. Son olarak e, şunu sorayım. Çocuklarınız siyaset yapmasını ister misiniz? Var mı ilgileri?
Kendileri bilir. Ben çocuklarımın hiçbir zaman fikirlerine karşı çıkmadım.
Hı hı.
Kendi çizdikleri yolda kendileri nasıl ilerlemek istiyorlarsa öyle ilerlerler. Ki tahminim e, siyasete girecekler.
Merakları var.
Var.
Böyle memleket meselesi. Çünkü günümüz gençliği çok fazla ilgilenmez memleket meseleleriyle. İlgililer mi?
Ya özellikle oğlum şimdi e, bu sene kısmetse üniversite sınavına girecek.
Hı hı.
E, istediği bölüm olarak baktığım zaman siyasetin içerisinde ister istemez olacak.
Hangi bölüm istiyor?
Hukuk.
Oo. Nasıl çalışkanlar mı?
Evet, başarılı öğrenciler.
Evet.
Ya bana çekmemişler, annelerine çekmişler o konuda. <laughs>
Hangi üniversiteyi istiyor?
Aa, dokuz Eylül özellikle istediği yer.
Hı hı.
Orası olursa Marmara Üniversitesi. İkisini öncelikli istiyor ama tabii ki istemekle olmuyor. Bu iş sınavlı olduğu için başarmak lazım.
<laughs> Şimdiden tabii e, öyle bir niyetiniz yoktur veya hedefiniz yoktur ama emekli olunca, işte çocukları böyle okutunca, evlendirince, eşinize böyle baş başa kaldığında ne yapmak istersiniz?
Köyüme geri dönmek istiyorum.
<laughs>
<laughs> Köyüme geri dönüp bağ bahçeyle uğraşmak.
Hı hı. Başkanım teşekkür ettik geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Var mısınız ekleyeceğiniz bir şey?
Aa, ne söyleyeyim yani, <laughs> söyleyecek bir şey yok. Siz bütün soruları sordunuz.
E, biz de elimizden geldiğince cevaplamaya çalıştık.
Geldiğiniz ve samimi cevaplarınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Bir şey düzeltmek istiyorum yalnız, hani emekli oldunuz dedi de aslında ben emekliliğe hak kazandım ama emekli olamadım.
Öyle mi? <laughs> Şu an karşımızda aslında yasal olarak bir emekli var o zaman.
E tabii ki normalde iki bin on dokuz Temmuz ayında ben resmi olarak dilekçemi yazdım e, emekli olmak için.
Hı hı.
İlk önce olumlu cevap geldi. Ama e, daha sonra bir görüş alalım dediler. E, biz tabii S S K çalışanı olduğumuz için emekli sandığına geçmişiz seçim sonrası.
Hı hı.
Emekli olamazsın dediler ve şu anda emekli olamadım.
Belediye başkanı olduğu için emekli olamadınız.
E, olamadım.
<laughs>
<laughs> Belediye başkanlığı insanlara bir şey katar ama benden götürdü. <laughs>
Başkanım teşekkür ediyoruz tekrardan. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.